Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım muhteşem videoları, muhteşem kareleri sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.